Evet, evet.
Buyurun hocam.
Evet. Hayırlı akşamlar değerli arkadaşlar. Safahat Osmanlıca derslerimizin bu hafta 30. haftasına girdik. Değerli arkadaşlarımızla tekrar beraberiz. Burada isimlerini zikredeyim arkadaşlar. Halit Yıldırım hocamız, Ali Kurt hocamız, Mehmet Pektaş hocamız ve Mehmet Tanrıverdi hocalarımız şu anda buradalar. Bismillah diyoruz ve geçtiğimiz haftadan kalan bölümü, mahalle kahvesindeki kalan bölümü okuyoruz. Ben buradan sayfayı böyle tam büyüttüm arkadaşlar. Siz de görebilirsiniz. Kendinize göre büyütebilirsiniz, küçültebilirsiniz. Ne demiş? Zaten ne kaldı? Hiçbir şey değil mi? Zaten ne kaldı? Hiçbir şey. Mahalle mektebi lazımdır. Aman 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 oynadım ben. Ben başka yere götürdüm. Kaçıncı sayfaydı hocam o?
170'ti. Tam 100 sayfa geri götürdün abi.
170.
88'desin şu anda. 90 sayfa geri <laughs> ileri gelecek.
Şimdi şöyle arz edeyim. 170 değil. Ben de dedim ya program ters ya, 600 müdür bu şey? 600'den 170'i çıkarsam 530 mu oluyor?
Dene bakalım abi. Şu anda 557 yaş, 157 az kaldı.
660 yok, 668'den 170'i mi çıkaracak? 657'den yok ya 400 bence 491'lerdeydi. Ağladım diye ağladım. Bak bu 178 bu. Üstteki 178. Kaçtı? Sizin sayfanız kaçtı abim?
Bir saniye. 170 abi.
Dur 170'e gidiyor.
180 oldu.
180'e mi gitti? Nazım parçaları.
Yo yo yo. Abi biraz daha geri.
171.
Bu 181 abi.
Ha 181 bir saniye.
180, 179, 78.
Bir saniye.
Abi ben paylaşayım mı?
Şöyle.
Biri geldi.
Yani 170, 163. Siz şey yapın, bilgisayardan eğer yapabiliyorsanız siz yapın. Yok, yok bu metin olsun yani. Yani şu anda 164'teyiz. 170 miydi bizim şeyimiz?
Evet abi 170.
Tamam. Buradan 6 sayfa götüreceğim. 165.
65, 66, 67, 68, 69. Tam burası evet. Bir geri gel abi.
Yok burası. Yok. Burası değil.
Bir daha.
Şu herhalde.
Bu abi. Tamam.
Heh, tamam.
Evet.
Evet. Şimdi dokunmayacağım. <laughs> Çok yaklaşınca böyle oluyor. Zaten ne kaldı? Hiçbir şey değil mi? Zaten ne kaldı? Hiçbir şey. Mahalle mektebi lazımdı eski yolda bize, değil mi? Mahalle mektebi lazımdı.
Evet.
Öyle mi? Mahalle mektebi lazımdı.
Dır. Eski yolda bize. Doğru abi.
Mahalle mektebi lazımdı. Eski yolda bize. Ondan sonra tek sülüs nesih değil mi?
Evet.
Sülüs, nesih bitiyor değil mi? Yoksa hepsi keyfinize değil mi? Keyfinize. O 13, ha ben şurayı okudum bugün de dedim sorayım. 13 yaşındaydım aldığım zaman ketebe. Şimdi burada ketebe acaba masa mı demek istiyor? Yani hani Arapçada ketebe mi yoksa mektep mi masadır? 13 yaşındaydım aldığım zaman ketebe. Bunu tam anlamadım. Halit Hocam siz bilir misiniz?
Bir dakika abi.
Medrese şeyiniz var.
Ketebe hat hocasının öğrencisine verdiği icazetmiş abi.
Ha tamam. Ha icazet. Anladım.
Yani bu ketebe normalde Arapçada fiilin mazi hali, yazdı.
Tamam. Yaz tabii yazdı.
Yazdı hali. Yani öyle kullanılmaz abi.
Evet evet.
Bu icazetmiş. Bu başka bir şey abi. Evet.
Yani diploma gibi.
Yani bu hattat oldu demek yani.
Okudu diploması. Tamam, çok güzel. Anladım.
Sertifika abi. Diploma demeyelim.
He, hattat.
Hattatlık sertifikası.
Ketebe
Hattat.
Ali Hocam ne der acaba? Evet.
Ketebe sözlüğe göre katipler.
Abi bu şiirdeki
Yani katip olduğu anlamına geliyor.
bu şiirde altın
Şiirdeki anlamı yani anlaşıldı.
şey
Bellioğlu sözlüğüne göre katipler.
Ali Hocam Safahat'ta yani bir saniye hocam.
Halit Hocam buyurun.
Şimdi elimdeki Safahat'ta bunların açıklamasını vermiş. Yani bu metne göre hat hocasının verdiği icazet anlamında kullanmışlar.
Tamam. Tamam.
Normalde sizin dediğiniz doğru da buradaki özel anlamı bu.
Eyvallah, tamam. Şu anda zaten siyah sibakından da nesih
Tamam.
Hı hı.
falan sülüsten bahsedince sizin söylediğiniz evet tam oturuyor.
Nesih, sülüs falan diyor ya. Evet.
Evet. Yoksa geniş anlamda
Hocamın dediği anlam.
de doğru.
Evet.
Evet, geçen de sen bilirsin, değil mi?
Ne bilirsin?
Geçen de sen bilirsin. Evet. Efendim, geçen de sen ne bilirsin?
Evet.
Ne bilirsin?
He. Geçen de sen ne bilirsin? Züppe. Hay ha ha. Aha. Şey kelimeler yine çıktı. Dedim ulan. <laughs> Dedim he. Dedim ama burada
Oğlan, oğlan.
Oğlan seni.
oğlan demiş he. Dedim o he oğlan seni gel ben bir imtihan edeyim. Tamam mı? <laughs> He. Vay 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 vay. Evet. Otur da yap bakalım şöyle bir, değil mi? Otur da yap bakalım şöyle bir kıyak temmim mi hocam?
Temmim. Temmim.
Kıyak temmim.
Rabbi Yessir yazıyoruz ya abi. İlk o yani.
Evet. Medresede temmim ne oluyor?
Tamamlamak.
Tamam.
Abi, şimdi burada hatla başlanırken ilk hat dersi Rabbi Yessir ve la tuassir Rabbi temmim bil hayır yazarlar.
Tamamlamak.
Buna da verir.
Ha, tamam.
Bunu yazdırmış yani.
Anladım. Rabbi Yesir'in sonu yani.
Evet abi.
Rabbi Yesir.
O bir şey, he, onu Rabbi temmim diyoruz ya sonunda. İşte Rabbi yesir kolay, ey Rabbim kolaylaştır.
Bunu
Rabbi temmim, Rabbim tamamla
Evet.
Tamamlat.
bil hayır, hayırla diye o mana yani.
Al.
Onu yazdırırlardı.
Eyvallah. Tamam.
Bize de hat dersi verirdi rahmetli hocamız.
Tamam.
Onunla biz tabi oraya geçemedik abi, yazamadık.
Anladım. Ne güzel.
<laughs>
Evet. Bizim de tabii kayda giriyor diye ben fazla şey girmeyeceğim.
Evet.
Özel ortamda anlatacağım. Bizim de bir hocamız vardı. Hat hocamız. Beni hatta çağırdı. Sonra bir söz söyledi. Mecazlı bir söz. Ben hattı bıraktım yani. Ondan dolayı hattı bıraktım. Özel ortamda dersimiz bitince ikinci oturumda anlatırım ben onu.
Bence bu kaydı durdurup yeniden kayda başlayalım.
Niye hocam? Yok, biz şey yaptık.
Niçin?
Peki. Tamam.
Az kaldı. Yani 15 dakika falan mı kaldı hocam?
Olabilir. Göstermiyor gerçi de.
Yani şöyle Ali Hocam, burada hani kültürel şeylerden de bahsediyoruz. Yani maksat sadece Osmanlıcayı böyle kuru kuruya, safahatı kuru kuruya okumak değil.
Evet.
Buranın içerisindeki geçen kültürü, tarihi şeyi de şey yapıyoruz, değerlendirmesini yapıyoruz.
Hocam şu temimli cümleyi bir daha, mısrayı bir daha okur musun?
Tamam.
Dedim. Dedim.
Otur, otur da yap bakalım şöyle bir kıyak temim. Nasıl becerdi mi? Karşıdaki arkadaş nasıl becerdi mi?
Becerdi mi?
Ondan sonra kabil mi? Değil mi? Kabil mi?
Kabil mi?
Kabil mi? Rabbi yesiri ben, Rabbi yesiri ben. Tamam, 5 ayda değiştimdi. Kalfamız sağ iken ondan sonra hocam siz de imleçle altına geçebilir misiniz? Klavye şeyle, fareyle. Nedir elinizdeki yahu? Değil mi? Nedir elinizdeki yahu?
Elindeki.
Evet, 10 dakika kaldı. Nedir elindeki yahu? Ondan sonra ceride. Asıl bundan sonra şey gelecek. Bundan sonra muhabbet gelecek. Şimdi ben bu tarafa mı çevireceğim? Hocam sağa mı çevireceğim, <laughs> sola mı çevireceğim? Ben şimdi karıştı kafam.
Bir çevir bakayım sağa doğru, sonra
Şimdi
Bir sağa bir sola çevirin hocam.
olmaz
İki ihtimal var.
tamam. <laughs> Vallahi korkmaya başladım. Şimdi bir çevirince ha bakayım. Aa, yok, yanlış.
Yanlış.
<laughs> Yanlış, tamam.
sola. Bir daha.
Bu şeye benzedi. Biliyor musun o bombayı şey yapan polisler oluyor ya, acemi polisler. Pimi şey yapanlar.
Bir daha abi.
Kırmızıyı mı keselim yoksa şeyi mi keselim? Evet.
Evet, burası.
Evet, evet, tamam. At nedir elindeki yahu demiş. Adam da ceride demiş. Hani ceride malumunuz gazete anlamında.
Evet.
Bir de gazete o zamanlar ruzname de söyleniyordu. Değil mi hocam ruzname? Hala Farsça'da ruzname kullanılıyor. Bir de Osmanlıca'da ceride de kullanılıyordu.
Evet. Ceride.
Ceride herhalde Arapça cerededen geliyor. At şu At şu pisi demiş.
Ceride, evet, Arapça. Evet.
Adam da demiş, neden demiş? Şunu biraz büyüteyim izninizle. Yalan yazıyor oğlum. Onlar hepsi, onların hepsi değil mi? Yalan yazıyor oğlum, onların hepsi. Ondan sonra ya doğru yazsalar, Halit Hocam imleciniz yok mu? <laughs>
Hayır hocam.
Ya doğru yok. Yazsa
Yazsa
Ya doğru yazsa
asarlar.
asarlar.
asarlar. Asarlar. He. Ne oldu? Değil mi? Ne oldu? Ne oldu Volkancı? Bu Volkancı hani o dönemde çıkan bir gazete.
Derviş Vahdeti.
Yani o gazete hakkında malumat sahibi değilim ama ben
Derviş Vahdeti'yi çıkartıyordu abi Volkan'ı.
şey çalıştım. Yakın o dönemde dergiler üzerinde çalıştım.
Asıldı. 31 Mart'ta asıldı.
Ha, değil mi? Ha, tamam.
Evet. Derviş Vahdeti'nin gazetesiydi Volkan.
Ha, Derviş Vahdeti. Eyvallah. Tamam. Ha, tamam. Derviş Vahdeti. Allah razı olsun hocam. <laughs> Maşallah. Teşekkür ederim. Evet. Bırak.
Onu yo, altta şey var ya hocam.
Bırakta mı kaldık? Ha, unuttunuz mu?
Onu
Unuttunuz mu?
şurası hocam. Bir, bırakın bir üstü.
Ne oldu? Ne oldu Volkancı? Unuttunuz mu? Tamam.
Ha evet.
Bırak boş boğazlık etme, yani etme hacı.
Evet. Evet.
Bırak boş boğazlık etme hacı. Ondan sonra şu karşıdan nedir? Şu karşıdan gözeten fesli değil mi?
Gözleri.
Gözeten fesli işte ağzı kara değil mi?
Evet. Evet.
İşte ağzı kara. Hayır demem o değil. Hayır demem o değil.
Bu değil.
Durma. Sen belanı ara.
Belanı ara. Evet.
Belanı ara. Halit Hocam imleciniz yok mu sizin şey?
Hayır abi gösteriyorum ben de görünmüyor mu?
<laughs> Ben tekrar ısrarla şey yaptım.
Yok. Yok yok.
Yok, bende görünmüyor. Evet.
Görünmüyor.
Neyse.
Ha, ondan o zaman bir şey diyeyim.
Canım, tamam canım. Canım latife yapar. Canım latife yapar. Biliyor musun? Değil mi?
Bilmiyor. Bilmiyor.
Bilmiyor musun Ömer'i? Ya öyle bazen şey oluyor ki küçük telefonda küçük oluyor ki kusura bakmayın hocam şey yapıyorum. Biraz rahatsızım Ahmet. Alta geldim abi. Biraz rahatsızım Ahmet. Yakın benim feneri değil mi?
Evet.
Yakın benim feneri. Ondan sonra Duyuldu yani toyuldu, duyuldu kelimesi de t ile yazılıyormuş demek ki. Efendime söyleyeyim. Duyuldu bir iri ses, bir iri ses arkasından nedir? Arkası istiğfar mı?
İstiğfar. Evet.
İstiğfar. Meğer geğirti imiş. Aslında geğirti kelimesinin Osmanlıca imlası böyle olmaması lazım da gegirti, gegirti şeklinde olması lazım da ama niye böyle bir imlayı kullanmışlar bilmiyorum. Yani geğirti biliyorsunuz değil mi? Meğer geğirtiymiş. Ondan sonra pek şifalı şey şu çok özür dilerim. Pek şifalı şey şu hıyar demiş.
Şu hıyar.
Cacık yedik mi? Ne hikmet. Hazır değil mi? Teftih.
Evet.
Teftih. Değil mi?
Evet.
Teftih. Hemen teftih yani fetih.
Açılmak.
Fetih kökünden geliyor. Hemen aç mı? Hemen aç mı diyor?
Geğirti işte, açılmak. Evet.
Hemen aç. Evet, şifalı yemiştir. Evet, şifalı yemiştir. Yemiş mi? Yemiş mi? La teşebbih. Yemiş mi diyor.
La teşbih.
La teşbih.
Ateş.
La teşbih, özür dilerim. Niye tefeül babına girdik onu anlamadım. La teşbih. Ondan sonra günaha girme, değil mi? Günaha girme. Tefasirde öyle yazmışlar. Tefasirde öyle.
Tefsirlerde.
Tefasirde işte bu tefsirlerin yani tefsirin çoğulu daha doğrusu.
Evet. Evet, tefsirler.
Evet. Evet. Bitti mi abi burada?
Evet.
Şimdi bana söyleyin sağ mı sola mı, <laughs> tamam mı?
Sol.
Sola, sola.
<laughs>
Kırmızıyı mı maviyi mi keseyim, tamam mı? <laughs> Şey diyorum. Bu saniye. Yani bana göre neyse. Evet evet sola döndürüyorum. Tamam. Bir saniye abi. Bismillah. Yok gitmedi ya. Allah Allah. Heh. Geldi vallahi. Heh. Evet. Ne diyor? Biraz büyüteyim ben.
Abi sen 170'e geldin.
Doğru mu?
Abi bir önceki sayfa.
170'e mi?
Bir önceki sayfaya git. İlk sayfa.
Abi bura değil, bura değil.
Okuduğumuz ilk sayfa orası.
Evet. Ben o zaman 165 mi olacak, 170 mi olacak? Nedir? Karar verin.
172 olacak.
172. Bir saniye.
170, evet abi, bir daha git.
171.
170.
Ha, tamam.
Bir daha abi, bir daha.
Size göre sola tamam.
Burayı ha tamam. Buradayız, burada. Doğru.
Daim demişti ki gördüm hıyar, çok özür dilerim.
Evet.
He. <laughs> Daim demişti ki gördüm hıyar hadiste de var. Tamam.
Evet.
Hadiste de var. Şimdi Hasan bizim yeni damat değil mi? Yeni damat ne oldu? Anlamadık. Görünmüyor değil mi?
Evet.
Görünmüyor. Karı koy vermiyor. Herif kılıbık.
Evet.
Herif kılıbık.
Kılıbık.
Ondan sonra herif kılıbık.
Evinde.
O çan eden değil mi? Evinde çan çan eden erkeğin de aklına taş.
Evet. Erkek de. Evet. Laf anlamaz.
Erkek diyelim. Erkeğin de aklına
Evet. Laf anlamaz.
aklına şaş. Laf anlamaz değil mi?
Evet. Dişi mahluk.
Diş mahluku durma sen uğraş. Ondan sonra kim uğraşır? Babam. Kim uğraşır? Babam. Bunca yıllık kim uğraşır?
Ehli miken.
Bunca yıllık diyoruz ya ehliken.
Ehli miken.
Ondan sonra
Eşi anlamında yani.
adam hesabına evet.
Hesabına koymam bizim gür oğlanı ben.